Evet arkadaşlar merhaba. Poyraz Göçük Garaj burası. Ben Yusuf. 07.09.2022 tarihindeki Bilecik dolusu. <clears throat> İşaretledim şimdi. <clears throat> Sağ yandan yemiş. Arkadaşlar tavan yarım olmasına rağmen bakın. Bak yarısı cam tavan görüyorsunuz. Yarım olmasına rağmen 375 tane göçüğümüz mevcut. Bu sağ yanda 165. Bagajımızda 42 adet var. Eksiği yok, fazlası var. Bakın. Birazdan ışığı getireceğim. Işıkla beraber bakacağız hep beraber. Yani çok küçük olmasına rağmen bu Bilecik'teki dolu, yani dolu çok fena bir şekilde araca isabet etmiş. Evet, sayılarımız bunlar. Şimdi ışıkla göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hazır mısınız? Şöyle yapalım. Şöyle sürüklemeyeceğim. Çizgiler kaybolur. Küçük küçük ama çok hasar vermiş araca. Şu an gözüküyor. Şöyle çekelim. Netleş. Evet. Görüyorsunuz şu an. Bütün çizgilerin içi dolu arkadaşlar. Bu Bilecik dolusu arkadaşlar. 07.09.2022'deki Bilecik dolusu.
Şöyle yan direği göstereyim size. Bak görün, bir tane işaretlememişim mesela. Değil mi? Eksiği var, fazlası yok. Bak hemen gösteriyorum. Bak şu göçük. Bak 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 hop. Bakın. İşaretlememişim. Hemen parmağımla göstereyim şöyle. Fazla oynamadan. Nerede? Şurada. Şu. Evet arkadaşlar, şimdi bu işlemde herhangi bir parça sökülmüyor. Sadece kaput döşemesini sökeceğiz. Yani kapı mapı sökmemize gerek yok. Tavan döşemesi ve sunroof'un arkasında çok göçük var. Büyük bir ihtimal sunroof'ta sökülebilir. Bunu açtıktan sonra bakacağız. Dediğim gibi bagajda döşeme sökülecek. Alttaki döşeme sökülecek. Direkte sadece bu stopu sökebiliriz. Stopun içindeki kabloların geçiş yaptığı kanallardan giriş yapıp şuraya kadar yapabiliriz. Zaten buradan sac var direğe bağlı. Buradan sonrası yapılmıyor. Buraları da çekeceğiz. Kısa kısa görüntüler atacağım size. Hep beraber bakacağız. Küçük küçük. Evet. Şimdi küçük olup çok olması zorlayacak. Yani şurada şu çamurlukta 74 tane olması, yani Allah her şeyi, bütün doluyu sağ ön çamurluğu tavana yerleştirmiş. Bak şimdi burada hiçbir şey yok. Aracın bu sol yanı büyük bir ihtimalle duvara bakıyor ya da korunaklı bir yer var. Çünkü burada sadece 7 adet göçük mevcut. Geri kalan yerler sağ yandan almış. Sağ yandan almış. Şöyle üstleri. Arkadaşlar bakın, bu Volkswagen olduğu için bak bir de şöyle yansıma yapayım size.
Bu Volkswagen olduğu için bu kadar göçük var. Eğer bu araçta, yani bu araç başka model olsaydı, misal örnek veriyorum, Fiat Egea olsaydı ya da Japon arabaları olsaydı, biliyorsunuz Japon arabaları hem boyası ince hem de sacı ince. Yani daha fazla olurdu. Yani sadece şu tavanda 375 var misal. O araçta olurdu 460. Yani çok fark ederdi bu. Volkswagen'in her zaman sac olarak sevdiğim bir model. Marka. Biliyorsunuz markaya göre işlem yapıyoruz. Şimdi marka nasıl? Şöyle, şimdi Volkswagen, Volvo, Audi bunun sacıyla bir Egea'nın ya da Toyota'nın, Honda'nın sacı bir değil arkadaşlar. O yüzden marka ve saç yapısı ve boyanın milimetrik ölçüsü önemli. Yayını kesiyorum. Aracı gördünüz. Onarıma başlarsak şayet bu aracımızı boyasız olarak düzelteceğiz arkadaşlar. Boyasız olarak düzelteceğiz. Düzelttiğim zaman da size aynı bu şekilde çektiğim video gibi ışıklı ışıksız çekeceğim ve atacağım. Görüşmek üzere. Şu an Passat'ımızın dolu hasarını yapıyoruz. Çok olduğu için asma zinciri kullandım. Ve uzun çubukla göçüklere basıyorum arkadaşlar. Göçükler küçük ama yoğun. O yüzden çubuk kullanmak zorunda kaldım. Bir boşlukta zaten. Kaputun boşluğunda şu an yapıyorum. Alttan gördüğünüz gibi levyeyi okşayarak yumuşak yumuşak kontrollü güç uygulayarak göçükleri düzeltiyoruz boyasına zarar vermeden. Şu an sizle konuştuğum dakikadan itibaren 7 tane göçük yaptım. Tabii biraz da kontrollü güç uygulayarak göçükleri yukarı doğru şişirmeden düzeltiyoruz. Evet, Passat'ın sağ ön çamurunda göçükler.
Davlumbazın buradan giriş yapacağız. Çubuklarımızla masaj yapacağız arkadaşlar. İşleyeceğiz bunları. Göçükler küçük ama yoğun. Görüyorsunuz. Onarım aşamasını çekeceğiz. Evet, çubuğumuz bu. Bu çubukla masaj yaparak bu çubukla işlem yapacağız. Evet arkadaşlar, onarım bitti. Görüyorsunuz. Burası sağ ön çamurlu. Evet, Passat'ın tavanına geçtik. Tavan onarımını yapacağız. Şöyle bir yakından çekelim. Arkadaşlar bir yandan çekim yapıp bir yandan iş yapmak o kadar zor. O yüzden kısa videolar çekeceğim size. Şu bölgeyi yapacağız. Bunun için altta zaten boş ihtiyacımız olan tık tık kullanacağız. Ve çekicimiz.
Tabii ki sadece vurmakla bitmiyor. Kapalı alanları var. Onları da çubuklarla işlem yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bakın küçük küçük. Buradan gözüküyor. Evet. Çok küçük ama çok var. Yoğun. Görüyorsunuz. Bunların hepsini boyası onaracağız. Şöyle gösterelim. Şöyle gösterelim. Zaten sağ yandan yemiş bu araba. Yani yoğunluktan dolayı sağ tarafın direğini yaparken çekemedim. Böyle gösterebiliyorum ancak kısa kısa videolar çekiyorum size. Bak. Mesela görmüşken istiyorsanız şunu yapalım. Bu biraz daha büyük. Yine aynı tık tık. Şunu kullanalım. Arkadaşlar bakın. Bu olayı güm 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 olarak değil. Yani alttan kontrolsüz güç olarak değil. Kontrollü güç. Bir de sürekli yaptığımız iş olduğu için hani buradan kolay gözüküyor ama hani siz yaptığınız zaman zorlanırsınız yani. Zorlanırsınız. O yüzden işi bilene yine işinizi yaptırmayı tavsiye ediyorum. En kısa sürede eğitimler vereceğiz. Boyasız göçük için eğitimlerimiz başlayacak. Ben bilgilendirme yapacağım zaten. Onarım işlemlerimiz bitti arkadaşlar. Bugün araç teslim. Onarım süresi 4 gün. 4 günde onardık. Tavanda biliyorsunuz ki 385 adet göçük vardı. Bu tarafta zaten fazla bir şey yoktu arkadaşlar. Burada kaputta vardı. Kaputta vardı. Bu direkte vardı. Direkte çok vardı. 165 adet göçük olması lazım. Evet, 165. Bagajda vardı. Şimdi ışıkta da çekelim.
Araç biraz pis. Bagajda vardı. Bagajda zaten 40 tane falan vardı. Bu çamurluğu zaten var. Şu göstereyim. Onarım işlemlerimiz bitti. Bugün araç teslim. Sağlıklı günler diliyorum.